Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Geceniz hayırlara vesile olsun. Bu perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, dualarımızın kabul olduğu, duaların karşılık gördüğü bir geceye dönüşsün inşallah. Efendim bugün konuğum sevgili Mustafa Sevim kardeşim. Hoş geldiniz. Sevgili Mustafa Sevim'le ilerleyen dakikalarda efendim güzel ilahiler almaya gayret edeceğiz inşallah. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü bugün önemli iki güzel duamız var. O duaları sizinle paylaşmayı arzu ediyorum. Bir günümüzün duası, günlük duamız. Yani bir hafta boyunca tekrar etmeyi tavsiye ettiğimiz dua. Ötekisi ise salat-ı münciye diye, salaten tüncina diye bilinen dua ki felaket günlerinde, sıkıntılı günlerde, problemli günlerde, efendim felaket zamanlarında ki Allah uzak etsin ülkemizden, salaten tünci, tüncinayı, yani öyle bir salat ve selam getir ki peygambere bizi kurtarsın sıkıntılardan dediğimiz salat-ı tüncinaları bütün camilerde okutmak bir gelenek haline geldi. Efendim ama önce o duadan önce şu duayı paylaşalım. Allah'ım, Rabbimiz, her şeyin sahibi olan Allah'ım, ben senin tek başına Rab olduğuna şahidim. Bu bir iman ilanıdır. Bu bir teslimiyet, bu bir taraf olmaktır. İmandan yanayız, Allah'ın emirlerini dinlemekten yanayız, teslimiyetten yanayız. Kime? Kula değil. Allah'a teslim olmak. Allah'ım ortağın bulunmadığına, ortağının bulunmadığına şahidim. Allah'ım, Rabbimiz, her şeyin sahibi olan Allah'ım, ben Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın senin kulun ve elçin olduğuna şahidim. Ben Resulullah'ın senin kulun ve elçin olduğuna, Resulün ve Nebin olduğuna iman ediyorum ve şahidim. Değil mi? Resulullah Allah'ın kulu ve elçisidir. Hem kuldur, oğul değil, baba değil, evlat değil. Efendim peygamber peygamberdir ama kuldur. Ee, Allah ise Allah'tır. Peygamber kuldur, Allah ise Allah'tır. Allah Halik'tir, baridir, musavvirdir, tasvir edendir, yaratandır, dilediği şekli koyandır. O evlat değil, baba değil, anne değildir. Allah'tır. İhlas suresinde ifade edildiği gibi.
Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi olan Allah, beni ve ailemi ve sevdiklerimi dünya ve ahiretin her anında sana adanmış kullardan eyle. Beni ve ailemi, sevdiklerimi dünya ve ahiretin her anında sana adanmış kullardan eyle ya Rabbi. Allah bu dualarımızı kabul buyursun. Allah bu dualarımızı merkeze konmuş dualardan eylesin ve tazarru eden, niyaz eden, yalvaran kulların zümresine bizleri katsın inşallah. Efendim, demin dediğim salat-ı münciye duası bu. Salaten tüncina. Öyle bir salat getir ki tüncina bizi korusun, kurtarsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tüncina biha min cemi'il ehvali vel afati vel veliyati ve tutahhirna biha min cemi'is seyyiati ve terfauna biha indeke ala derecati diye uzun bir dua. Ama bunu tabii e, Türkçesini biz sizinle paylaşacağız. Dileyenler Arapçasını bulurlar. E, Türkçesi sizin için daha <laughs> uygun olduğu kanaatindeyim. Efendim onu paylaşalım. Ey Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam ona olsun. S A V hep merak ediyorsun. Nedir o? Salat ve selam. Sallallahu aleyhi ve sellem gibi. S A ve kısaltılmış hali peygambere bir dua kelimesidir. Efendim, hocam peki sahabe-i kiram Hazreti Peygamber'den bahsederken Muhammed aleyhissalatü vesselam der miydi? Demezdi ki. Yanındaydı zaten. Biz arkadan gelenler ayetin emirlerine uygun hareket ettik. Sahabe ona şahit, onun yanında olduğu için ona as ashabı, arkadaşlarıydılar. Ya Resulallah, Allah'ın Resulü diyorlardı ki her sıfattan daha üstündür. Biz ise Allah ve melekler Muhammed'e salat ederler, siz de salat edin emrini yerine getirmeye gayret ediyoruz. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline, al nedir? Ehli beyti, ailesi. Onlar kimdir? Hazreti Hasan'dan olanlar, Fatıma'dan olanlar, Hazreti Hüseyin'den olanlar. Hazreti Ali'nin bütün evlatları onun ehli beytidir. Ve Resulullah'ın da ehli beytidir. Evet, Efendimiz Muhammed'e, aline ve ümmetine öyle bir salatü selam eyle ki, öyle bir nimet eyle ki, o salatü selam ile bizi tüm endişelerden, korkulardan, afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle. Muhafaza eylesin.
O salatü selam ile tüm hacetlerimizi ihsan eyle. Hacet ne? İhtiyaçlar. İhtiyaç ne olabilir? Ma, dünyevi olabilir, uhrevi olabilir. Dünyada makam mevki istersin, kitap istersin, para istersin, pul istersin, arsa istersin, daire istersin, işimi görecek, ayağımı yerden kesecek bir arabam olsun dersin. Oğlum bunlar, bunlar e, çirkin şeyler değil, anormal şeyler de değil, ayıp şeyler de değil. Çünkü her şeyi biz Allah'tan dileriz. Kişi de Allah'tan diler, dünyevi ve uhrevi. Uhrevi nedir? Sırattan geçmeyi nasip eyle. Terazide yanıltma. Bizi rüsvay etme. Bizi rezil etme. Hatalarımızı ört. Kusurlarımızı ört. Değil mi? Cenneti nasip eyle. Muhammed Peygamber'e kurbiyet nasip eyle gibi aklına gelen her türlü haceti söyle. Allah da belki o salatü selam hürmetine o afet, afetleri kaldırır, hacetleri kabul eder. O salat ile bizi bütün kötülüklerden temizle. O salat ile, yani peygambere dua ile demek yani, bizi en yüksek derecelere yükselt ya Rabbi. Gayelerin en son, en yüksek makamına bizi onunla ulaştır. Salatü selam ile ulaştır. Peygamberin bereketli mucizesiyle yani. Peygambere vereceğin şefaati, şefaatiyle, geniş şefaatiyle, efendim e, Resulullah'ın şefaatiyle, mahşerdeki o e, ben Adem oğullarının efendisiyim, bunda fahır yoktur diyor. Ena seyyidu beni Adem ve la fahre fih. Ben Adem oğlunun efendisiyim, bunda bir fahır yok. Denir ki Hazreti Adem Aleyhisselam cennetten çıkarıldığında, dönüp cennete baktığında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini gördü. Ve ne dedi duasının sonunda? Allah'ın Muhammed'inin hürmetine beni affeyle dedi. Denilir ki ne rivayetlere göre Allah bilmesine rağmen sordu, dedi ki ey Adem, Muhammed'in geleceğini ve benim için çok kıymetdar olacağını nereden bildin sen? Söyle bakayım. Ne dedi Hazreti Adem? Ya Rabbi, cennetten çıkarılırken kapıya baktım, senin adının yanına onun adını görünce anladım ki kendinden ayırmayacaksın onu. Gayelerin en son, en yüksek makamına bizi onunla ulaştır. Ben acizane hayatımda hep test ettim ve gördüm.
Şu kadar uzun süren ilahiyat hayatımda, bu tebliğ ve irşat hayatımda gördüm ki kim Muhammed Peygamber'e ters olursa, kim Muhammed Peygamber'e saygısızlık yaparsa dünyada da perişan oluyor, rezil ve rüsvay oluyor. Ahiret hariç. Kim de Hazreti Muhammed'in yolu ve yordamıyla gidiyorsa saadete eriyor. Deneyin görün. Onun için Hazreti Muhammed'in böyle bir özelliği var Aleyhisselatü Vesselam. İnanmazsan görürsün. İnanırsan zaten şahit olursun inşallah. O salat ile hayat ve ölümümüzden sonra da bizi tüm hayırlara kavuştur ya Rabbi. O salat ile bizleri tüm hayırlara ulaştır ya Rabbi. Allah bize kafidir. O ne güzel vekil, o ne güzel koruyucu ve o en güzel yardımcıdır. Ni'mel Mevla ve ni'mel Nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. Bizi affeyle ya Rabbi. Dönüş ancak ve ancak sana olacaktır diye dedik ve kabul ettik. Allah bu duamızı, bu yakarışımızı, bu tadarruğumuzu keremiyle kabul buyursun inşallah diye ifade ediyorum.